Bizim bir iş arkadaşımıza ihtiyacımız vardı. Bir tane bayan arkadaş işe aldık. Kendisinin bir tane abisinin olduğunu söyledi. Sağır ve dilsiz olduğunu söyledi. Ona göre bir iş arıyoruz dediler. Nasıl yapabiliriz dediler. Biz de kendisini tanımak istediğimizi söyledik. Bize getirin dedik. Bir bakalım dedik. Ona göre bir iş ayarlarız dedik. Biz aslında şöyle söyleyeyim, düşündük. Nasıl anlaşabiliriz? Dilini anlayamıyoruz, işaret dilini bilmiyoruz. Zorlanırız diye düşündük ama o bizim bütün düşüncelerimizi alt üst etti. Kendisi geldi, ilk işe başladığı gün gerçekten zorlandık, biz zorlandık, o zorlanmadı. İşin gerçekten üstesinden geldi. Kendisini biz çırak olarak işe aldık ama kendisi şu anda 4 ay bir süre oldu. Kendisi usta oldu. Şu anda bileğinin hakkıyla ekmeğini kazanıyor. Bileğinin hakkıyla evine ekmek götürüyor. Yani şöyle söyleyebilirim. Engelli olmak, ben evime ekmek götüremiyorum diye bir şey yok. Bu arkadaş gerçekten bütün engelleri aştı. Şu anda kendisiyle biz gerçekten çok iyi anlaşıyoruz. Bu arkadaşla günümüz gerçekten çok güzel geçiyor. Bazen moralimiz bozuk olabilir. Bizim moralimizi o üst seviyelere yükseltiyor. Bütün arkadaşlar yani burada zevkle iş yapıyoruz. Yani bütün arkadaşlarla beraber onun sayesinde zevkli bir iş ortamı kurduk. Kendisiyle çok güzel işler yapıyoruz.
Şu anda hem hamurkar oldu kendisi, hem mesela fırın ağzıyla tırnakçı oldu, kürekçi oldu. Yani ustalık aşamasını geçti. Kendisi şu anda zaten artık söyleyebileceğim bu engelli olmak demek para kazanamıyorum ve ekmek kazanamıyorum diye bir şey yok. Aslında her insan bir engelli adayıdır. Suat arkadaşımız biz bütün arkadaşlara işaret dilini de öğretti. Şu anda işaret diliyle de kendisiyle konuşabiliyoruz. İyi anlaşıyoruz. Şöyle de söyleyeyim, kendisinin çıkardığı ekmekler gerçekten de çok güzel ekmekler çıkartıyor. İnsan istediği zaman her engeli aşabilir. İnsan istediği zaman her şeyi yapabilir. İnsan yeter ki istesin. Şu anda zaten görüyorsunuz Suat arkadaşımızı. Elinden gelen her şeyi yapıyor. Başaramayacağı hiçbir şey yoktur. Kendisi gerçekten çok mükemmel bir arkadaşımız. Hepimiz de onu çok seviyoruz. Onunla da çok iyi anlaşıyoruz.
Bir paket
Suat Başkan abim oluyor kendisi, 24 yaşında. Ben bu videoyu bugün bu konuşmayı neden yapıyorum? Bütün engeller için örnek olsun diye. Biz burada baş çalışmadan önce çoğu yere iş için gittik. Abimi almadılar işe. Neden? Çünkü duymuyor, konuşmuyor diye negatif baktılar. Bir gün ben Nesim Bey'in yanına geldim iş için. Beni işe aldı. Beni işe aldıktan sonra Nesim Bey'le Suat için konuşmak istedim. Dedim işte böyle bir durum var.
Duymuyor, konuşmuyor, işe alabilecek misin? Zor durumdayız. Düşündü, kararını verdi, dedi işe gelsin, bizimle çalışsın. Burada tam olarak 5 ay çalışıyor ve 5 ay içinde her şeyi öğrendi. Zaten yaptığı çalışmaları videosunu çektik. Onları da gösterdik neler yaptıklarını. Sadece Suat abim de bütün engelli insanlar bu işi yapabilir. Herkes kendine güvenirse her şeyi yapabilir. Abimden daha iyisi de yapabilirler. Biz kendimiz aile olarak Suat'a çok çok güvendiğimiz için o da kendine güvendi ve bu işi yaptı. Dışlayan insanlar, negatif gören insanlar için de örnek oldu. Sadece dilsiz sağır diye demesinler, işi yapamaz, bunu yapamaz, her şeyi yapabilir. Kendine de güvendi, biz de abimize çok güvendik ve tebrik ediyorum buradan abimi. Hiç kimse Suat'a güvenmiyordu, iş yapamaz, hiçbir şey yapamaz, boşuna da en iyisi evde otursun, hiçbir şey yapmasın diye sürekli eleştiriyorlar ve otomatikle Suat'ın psikolojisi bu konuda bozuluyordu. Ama buradaki işletme Suat'a güvendi, işe aldı. 5 ay içinde, sadece 5 ay içinde çok çok iyi işler başardı. Ve buradaki işletme Nesim Bey, Harun Bey hiçbir şekilde Suat'ı bırakmak istemiyorlar. Aşırı derece seviyorlar ve fırının en büyük neşesi de Suat'tı. 5 ay içinde çok güzel şeyler başardı. 5 ay içinde çok güzel ekmek yapmaya başladı. Zaten kendisi ekmek yapmaya çıkartabiliyor. Ustamız hep şey diyor, Suat olmasa ben her şeyi yapamam. Suat sürekli benim yanımda olması gerekiyor, sürekli işte olması gerekiyor. Çünkü bizim ustamızın eli ayağı sürekli Suat'tı. Her şey yetişiyor ve işini sevgiyle, büyük bir sevgiyle yapıyor. İşini de çok seviyor. Her şeyden önce buradan Nesim Bey'e ve Harun Bey'e çok çok teşekkür ederim.
Sağır hem dilsiz. Ona rağmen çok güzel çalışıyor. İşinde başarılı. Çoğu çarşıda sağlam olmasına rağmen direnen arkadaşlar var. Fakat bu arkadaşı gördüğüm zaman gurur duyuyorum. Başarılar diliyorum. Hani gerçekten çok gurur duyarak buradan sürekli ekmek alıyorum. Arkadaşı görüyorum ve arkadaşım bize tavırları falan hareketlerle bir şeyler istediğimiz zaman hemen anlıyor. Hani gerçekten gurur duyarak tekrar işinde başarılar diliyorum.
Gerek.